Geç. Buyur otur. Manav, her şey yoluna girdiğine göre sana bir itirafta bulunacağım. Manav, ben 18 yıldır senden nefret ediyordum. Archana'nın senin yanında kalmasını bile hiç istemiyordum. Arçu'yu senden ve kızlarından ayrı görmek canımı yakıyordu ama sizinle kalırsa daha fazla acı çekeceğini düşünüyordum. Ama sonra Ovi ve Arjun'un davetinde söylediklerinden sonra sana bakışım değişti.
18 yıl bir insan ömrü kadar uzun bir süre. Ama ben 18 yıl önce neredeysem hala oradayım. Tüm dünya ilerledi ama ben yerimde kaldım. Ben yaşayamadım anne, çünkü Archana aklımdan asla çıkmadı.
O zaman anladım ki 18 yıldır sen de yalnızdın. Ve artık Archana ve sen birlikte olmalısınız. Manav, artık eminim Archana'mı çok mutlu edeceksin. Ama ne yapayım oğlum? İstesem de olanları unutamıyorum işte.
Anne, sana söz veriyorum. Archana'ya 18 yıldır yaşadıklarını unutturacağım anne. Ona kaybettiği mutluluğu geri vereceğimden şüphen olmasın.
Anneanne, siz biraz daha konuşun. Ben çay yapayım.
Hayır Purvi. Otur kızım, otur. Aslında sizinle bir şey konuşmaya geldim. Anne, bayram için büyük bir kutlama yapacağız. Ve sizi de aramızda görmekten onur duyarız. Siz ikiniz, Vinod abim, Mancu yengem, Puni, Vaşali, Aniket bize katılırsanız çok mutlu olacağım.
Oğlum, tüm aileyi düşünerek beni mutlu ettin. Ama biz de evde kutlama yapıyoruz. Benim evde kalmam çok önemli. Ben size katılamam oğlum ama Purvi ve Aniket'i mutlaka gönderirim.
Purvi kızım, bir şey söylesem beni dinler misin?
Tabii baba, dinlerim.
Kızım, Archana için çok şey yaptın.
Ailesine dönebilmesi için sen aşkını feda ettin. Bu büyük bir fedakarlık. Şimdi ne aşkın yanında ne de annen yanında. Kızım, ben senin acı çekmeni istemiyorum. Bak kızım, Ovi ve Tecu'nun annelerine kavuştuğu gibi senin de ailene kavuşmanı istiyorum. Sen de gel ailemize katıl. Lütfen sen de bizimle yaşa. Bana baba diyorsun ya, benden uzak olman doğru değil.
Baba, bana hayatımın en büyük onurunu verdin. Bugüne kadar sadece annem ve anneannem vardı. Ama artık benim bir babam var. İki kardeşim, annem, babaannem ve büyük babam var. Baba, teşekkür ederim. Başka ne isterim ki ben? Ama baba, ben seninle gelemem.
Neden?
Baba, ben gelirsem o zaman anneannem burada yapayalnız kalır.
Ah,
Ve bu hiç doğru olmaz. Ben de onu bırakıp gidersem o zaman...
kızım, yalnız kalacağımı da nereden çıkardın? Evde yalnız kalsam da biliyorum ki benim ailem her zaman benim yanımda. Hadi sen git.
Bak kızım, ben sana anneanneni bırak gel demiyorum. Ben sana gel annenle kal diyorum. Bu demek değildir ki anneannenle olan bağın, bu evle bağın sona erecek. Bu demek değil. Kızım, burası senin evin ve istediğin zaman gelebilirsin. Ayrıca ben anneannen de bizimle kalsın istiyorum. Ama ailemle olanlar yüzünden anneannenin o evde huzur bulabileceğini sanmıyorum ve onurunun buna izin vermeyeceğini biliyorum. Ve onuruna saygı duyuyorum anne.
Kızım, sonunda ailenle beraber olacaksın. Sen git, benim için endişelenme.
Kızım, gelirsen Archana çok mutlu olacaktır.
Tamam baba. Kutlamalar bitsin. Sonra gelirim.
Tamamdır.
Ne? Manav Purvi'yi bizimle yaşamaya mı davet etti? Ama bu nasıl?
Evet Arçu, Manav buraya geldi. Ve ne dedi biliyor musun? Purvi'nin senin ailenin bir parçası olmasını istiyor. Sizinle beraber olmak istiyor.
Anne, ben bunu duyduğuma çok sevindim. Buraya geldiğim günden beri ben Purvi'yi düşünüp duruyorum sürekli anne ve şu an çok rahatladım. Manav'ın oraya o şekilde gelmesi beni çok... Anne... Seni daha sonra arayacağım.
Archana? Ne oldu?
Teşekkür ederim Manav. Teşekkür ederim. Annem bizim eve gidip Purvi'yi çağırdığını söyledi. Sağ ol Manav. Biliyor musun? Ben de sana bunu söylemek istiyordum. Purvi için endişeliydim. Ama yapamamıştım.
Söylemesen de ben anlarım. Gözlerinden her şeyi okuyabiliyorum.
Ne oldu Manav?
Hiçbir şey. Archana, Purvi'ye bakınca senin izini görüyorum. Ovi için yaptığı fedakarlıktan sonra hala yüzünde bir gülümseme vardı. Beni eve alırkenki sevgisini hissedebiliyordum. Kalbi seninki gibi kocaman. Onu kendin gibi yetiştirmişsin. Kızın olduğu belli. Sen çok iyi bir anne olmuşsun. Seni Ovi ve Tecu'dan ayırmamış olsaydım eğer, onlar da böyle olacaklardı.
Lütfen öyle deme Manav. Sonuçta senin hatan yok. Bir şey söyleyebilir miyim? Teco benimle kaldığı sürede kaldığı günler için kira verdi. Ve kira vermezse o evde rahatça kalamayacağını söyledi. Manav o onurunu senden almış. Onda izini görebiliyorum. Onu çok güzel yetiştirmişsin.
Peki ya Ovi ne olacak? Ovi,
Manav, Ovi henüz çocuk. Henüz doğruyu ve yanlışı ayırt edemiyor Manav. Ama zamanla o da büyüyecek.
sen buradasın ya, her şey yoluna girecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.